Amerika Birleşik Devletleri, geniş toprakları, kültürel çeşitliliği ve ekonomik gücüyle bilinen büyük bir ülkedir. Kuzey Amerika kıtasında bulunan bu ülke, elli eyaletten oluşur ve her biri kendi yasalarını belirleyen bir hükümet sistemine sahiptir. Amerika'nın tarihi, yerli kabilelerin varlığına dayanmaktadır, ancak on beşinci yüzyılın sonlarında Avrupalı kaşiflerin gelmesiyle büyük değişikliklere uğradı. Bağımsızlık bildirgesi ile tanınan Amerika'nın kuruluşu, demokratik ilkeleri ve özgürlük vurgusunu içerir. Ülkenin kültürel yapısı, göçmenlerin geniş katılımı nedeniyle oldukça çeşitlidir. Amerika, dünyanın dört bir yanından gelen insanları ağırlayarak zengin bir mozaik oluşturmuştur. Bu kültürel çeşitlilik, sanat, müzik, yemek ve diğer birçok alanda zengin bir mirasın ortaya çıkmasına katkıda bulunmuştur. Ekonomik olarak Amerika, dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahiptir. İnovasyon, teknoloji ve endüstriyel gelişmelerdeki liderliğiyle tanınan ülke, küresel ticarette önemli bir oyuncudur. Ancak, Amerika'nın sosyal ve siyasi dinamikleri zaman içinde değişmiştir. Toplum, eşitlik mücadeleleri, medeni haklar hareketi ve diğer sosyal değişimlerle şekillenmiştir. Ayrıca, Amerika'nın dış politikası da dünya genelinde önemli bir etki yaratmaktadır. Bu metin, Amerika'nın genel özelliklerini kapsayan kısa bir özet sunmaktadır. Tabii ki, Amerika'nın